evvelki gün burada bir sağlık raporu almaya gelen bir hasta raporun kendisinin istediği beklentisi ölçüsünde olmaması sebebiyle ilgili sağlık personelimize karşı saldırgan bir tutum içerisine girmiş ve gerekli müdahale evvela yakında bulunan hastane personeli tarafından yapılmış daha sonra da kolluk birimleri tarafından alınmış ve çıkarıldığı mahkemece de tutuklanmıştır. Hiçbir kamu görevlisi yaptığı kamu görevi nedeniyle şiddete maruz kalamaz, kalmamalıdır. Yaşanmamasını istediğimiz bir hadiseydi. Kanun da, hukuk da, hukuk birimleri de, adli merciler de bu konuda gerekli hassasiyeti göstermiştir, göstermektedir. Görevini layıkıyla yapan sağlık çalışanlarımıza karşı bıçakla tehdit gibi vahim bir olayla karşılaştık. Bu tür olaylar karşısında sessiz kalmak yerine hep birlikte bir araya gelerek hemen harekete geçerek sağlık çalışanlarımıza destek olunmalı ve onların yanında olduğumuzu hissettirmeliyiz. Bu tür saldırıların son bulması için veya azalması için toplum olarak birlik ve dayanışma içerisinde hareket etmemiz gerektiği kanaatindeyiz.